Gönüllerimizden bir ırmak akmalı. Gönüllerimizden bir ırmak akmalı. Şarıl şarıl su sesleri duyulmalı. Susuz kalmışlar kana kana içebilmeli. Çağlayanların seslerini umutsuzlar duymalı. Bitap düşmüş bedenler canhıraş canlanmalı. Gönüllerimizin bir ırmağı olmalı. Gönülden gönüle yollar bulmalı. Gönül bahçelerinin gülleri açmalı. Yüreklerdeki taşlar eriyip gitmeli. Bitap düşmüş canlar caanına kavuşmalı. Gönüllerimizden ırmaklar akmalı. Tazyik tazyik suları olmalı. Susuz kalmış mer'alara ulaşılmalı. Kurumuşların kuraklığı giderilmeli. Bitap düşmüş olan gönülleri bilebilmeli. Gönüllerimizden sevgi pınarları akmalı. Sevgiden mahsun gönüller sevgiyle dolmalı. Kuruyan çiçekler tekrardan yeşermeli. Çaresiz kalanları umutlarla donatmalı. Bitap düşmüş aşıklar sevenlerine kavuşmalı.